Selamlar. Bugün İzmir Demir Çelik hissesini inceleyeceğiz. Demir Çelik'ten neden İzmir Demir Çelik seçtiniz derseniz zaten Ereğli'nin neyini anlatacağız. Kardemir'in neyini anlatacağız. Onlara sadece şu an için teknik olarak bakılmalı bence. Temel olarak bakılacağı bir şey yok. Adamlar yürüyor gidiyor zaten her türlü. Hem nakitleri olsun hem karlılıkları olsun. Ucuz kaldıklarını da zaten herkes biliyor. Benim 6 yaşındaki oğlum da biliyor. Ereğli çok ucuz baba diyor. İzmir Demir Çelik'e bakacağım. Bununla alakalı tabii yatırımcılar aşırı bir bıkkınlık içerisinde bu hisseyle alakalı. Genelde manipülatif hareketler oluyor bu hissede. Yani girenler o şekilde giriyor. Yatırım amaçlı girenler tabii vardır illaki de. Çok borçlu bir firma olduğu söyleniyor zaten. Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu firmada bakılması gereken yer bence benim görüşüm hani hasılat tamam bakılır da hem nakitlerini nasıl yönetiyor hem de borçluk azalıyor mu azalmıyor mu? Bence bu firmada buna bakılsa yeterlidir. Borcu artıyorsa, nakitler azalıyorsa zaten istediği kadar satış yapsın. Boşa satış yapar. Hani dostlar çarşıda görsün hesabı olur. Bu firmanın zaten bence tek artı yönü rekabet ettiği firmalar arkadaşlar. Ereğli'yle, Kardemir'le falan rekabet ediyor. Bu anlamda ayakta durmaya çalışıyor. Güzel de satış yapıyor onlara rağmen. Bunu da söyleyeyim. Şimdi geçen seneye göre nakitleri iki katı kadar artmış. Tabii bunun bir kısmı krediden de girişler var. Bunları da göstereceğim size. Firma stoklama yöntemine gitmiş, devam ediyor hala. 1 milyon üzerinde stok arttırmış geçen seneye göre. Tabii bu enflasyon yüksek olan ülkelerde bu normaldir bu hareketler. Nedir? Borcun kaldıraç etkisiyle her ay fiyatlar zaten artacak diyor adam. Stoklara birden yükleniyor. 3 liraya aldığım malı bir sonraki ay zaten ben diyor bunu nasıl olsa 5.60'a işte veya 6 liraya satacağım. Ben stoklara abanayım diyor. Abanırken de bunu abartmamak şartıyla tabii abanıyor. Ama ne yapıyor? Kredilere bu sefer abanıyor. Krediler uçuyor gidiyor. Bu sefer de patron şöyle düşünüyor. Ben %30-35 ile zaten borçlanıyorum. Nasıl olsa kazanıyorum diyor. Ama burada ne devreye giriyor? Bilanço bozulmaları ön plana çıkıyor. Atıyorum FK'sı düşüyor, FDD'si düşüyor, o düşüyor, bu düşüyor. Zaten ödenmiş sermayesi 1,5 milyarlık şirket. Yani burada FK'da hesaplayamıyorsunuz bununla alakalı. Bu tip şeylerden dolayı stoklamaya giderken de tabii bir boşluk durumuna da bakmak lazım diye düşünüyorum işin açığı. En azından yatırımcılar da buna bakmalı. Mesela firma o kadar borçlu olmasına rağmen hala yatırım yapmaya devam ediyor. Bu anlamda olumsuz diyemem buna. Çelik hattane üretimi yapıyor. 250 milyon veya 290 milyon olması lazım. Buraya yatırım yaptı maddi duran varlıklarına. Bu anlamda da burası olumlu algılanır. İnşallah yatırımı en kısa zamanda geri dönüş olarak hasılatına yansıtır diye düşünüyoruz. Şimdi kısa vadeli borçlanmalar şu bölgesi arkadaşlar. Banka kredisi bunlar. 2 milyar 329 milyondan 5 milyar 300 milyona kadar çıkmış. Artı bir de şurası da var. Süresi bir yılın altına düşen kredi bölümleri.
Yani şu artış bayağı bir artış. Hatta şöyle bir örnek göstereyim size arkadaşlar. Şurayı sileyim. Şöyle bir silelim şurayı. Şimdi firmanın borçları, sadece bankaya olan borcu şu 6 milyar 937'ye yakın borcu var. Ticari borçları 257 milyon, işte çalışanın maaşı, verdiği teminat mektupları, ıvır zıvır, şurası 7 milyarlık borç yapıyor arkadaşlar. Yani ben fabrikayı kapatıyorum desem şunlar kesinlikle ödeyeceği rakamlar. Karşılıkları falan yazmadım zaten, onlar nakit çıkışıyla alakalı olmadığı için. Bunları ödeyecek. Bunları ödemek için ne yapması lazım? Elindeki parayı çevirebilir. İşte nakit, çek, senet, işte ıvır zıvır, bunları da paraya çevirmesi lazım. İşte nakitleri, alacaklarının hepsini aldığını varsayıyorum şurada. İşte stoklarını da hemen sattı borçlarını ödemek için falan. Finansal yatırımları. Onları sadece şurasını topluyorum, 4 milyar yapıyor. Zaten buraya yetmiyor. Geriye ne kalıyor? Fabrika arsası falan kalıyor. Buraya da sattık zaten. Buraya da ekleyelim. Ne yaptı burası? 8 milyon yaptı şurası. Ne anladım ben bu işten? Hani bir fıkra var ya, maksat hacim olsun diye, bunu aratırsınız internet. Borçları ödedik, bilmem ne yaptık. Firmada para kalmadı. Affedersiniz, biz bu boku niye yedik hesabı oluyor bu. Borçlu bu şekilde anlatayım size, daha iyi anlarsınız. Peki firma bu kadar borçluğa rağmen sadece satışla alakalı bu borçları bu şekilde ödeyebilir mi? Veya başka bir planım vardır? Bence şirketin bağlı ortaklıkları, hatta sahip olduğu şirketlerle ilgili, bunlarla ilgili bir değerlendirme yapılabilir. Atıyorum İzdemir Enerji Elektrik Üretim AŞ, şirket belki halka açma yoluna gidebilir. Kaldı ki bir liman işletmeleri de var şirketin. Neredeyse hepsinin sahip olduğu şirketler var. Tabii bunları da ben değerlendireceğini düşünüyorum ileride. Dediğim gibi ya belki de halka arz eder veya bir satış gerçekleştirir. Yüklü bir satış, buradan kasasına güzel paralar da girebilir. Bu sefer İzmir Demir Çelik çok bambaşka konuşuruz. Ama tabii böyle bir şey şu anda yok. Kesin olacak diye bir şey de demiyorum buna. Sadece elimdeki olan imkanlardan bir tanesini gösteriyorum size. Hem konumu itibariyle hem de ait olduğu sektörle itibariyle. Kaldı ki burada enerji alanında dünyada bir savaş dönüyor. Üstü kapalı da olsa Rusya, Avrupa Birliği, işte Türkiye tarafında Akkuyu'dan tutun da atıyorum enerji üretimi, limanlar. Bununla alakalı bu şirketin payına bir şey düşer mi? Bunu bilemem. Bunu ileride göreceğiz. Bu şirket veya bu şirket bazında elinde böyle bir imkan olan başka şirketleri de araştırabilirsiniz. Özellikle limanı olup da elektrik üreten şirketler bu anlamda belki gözde olabilir. Sadece bunu söyleyebilirim. Firma satışlarını da muazzam derecede arttırmış. Hasılatını diyeyim satışlardan ziyade. 4 milyardan 11 milyara kadar çıkarmış. Az önce dediğim gibi Erdemir'in, Kardemir'in vesaire bunun gibi en az 20 tane daha firma var Türkiye içinde, yurt içinde. Bunlara rağmen satışlarını bu nebze arttırmak başarıdır arkadaşlar. Brüt satış marjları da zaten %10-12 civarında bir marjla çalışıyor şirket. Brüt kar marjı. Geçen seneye göre hemen hemen aynı, zaten değişmemiş. Bu anlamda da bunu korumuş.
Esas faaliyet karı da yine geçen seneye göre 3 katı kadar artmış. Yani hasılatıyla esas faaliyet karına kadar marjlarını koruyarak gelmiş firma. Yatırım faaliyetlerinden hasılata göre pek bir şey söylemeyeceğim. Buraya geçeceğim. Burada önemli olan arkadaşlar finansman giderleri. Bu arkadaşlar 1 milyar 440 milyona yakın bir finansman gideri oluşmuş. Bu da kur farkından geliyor arkadaşlar. Bunun %95'i falan kur farkı gideri. Yani siz yatırım yapıyorsunuz. İşte hasılatınız 11 milyar. Hasılatınızın %11'i kadar finansman gideriniz var. Bu çok çok büyük bir rakam arkadaşlar. Yani sizin finansman geliri öncesi faaliyet karınızı olduğu gibi siz bankalara ödemişsiniz. Bu anlamda firmadaki en büyük sorun bu. Zaten bunu da yeni bir şey bulmuş gibi söylemiyorum. Bu herkesin bildiği bir şey. Ama sadece göstermek istedim. Bu firma finansman giderlerini çözdüğü anda zaten yürür gider. Finansman giderlerini de bir şirket nasıl çözer arkadaşlar? Kısaca kısa vadeli kredilerini uzun vadeye yayarak, bunu da satışlarla destekleyerek, artı alacaklarında biraz daha zamanında erken tahsil etme olanağına sahipse firma kredileri biraz daha azaltarak yoluna devam eder. Bu şekilde zaten otomatikman karlılığı da artar firmaların. Bu da firmanın nakit döngüsü arkadaşlar. 1 milyara yakın nakit yemiş. 6 ay içinde, yani sene başında 2 milyar olan nakiti, bankalarda olan parası 30 Haziran itibariyle 900 milyona kadar düştü, şu bölgeye kadar. Yani 1 milyara yakın para yedi. Tabi bunun içinde ne vardı? Sabit sermaye yatırımları vardı. İşte 228 artı 165 toplamda 393 milyon sabit sermaye yatırımı yapmış. Yani maddi duran varlık yatırımları yapmış. Hem ekleme yapmış hem de yeni işte çelik hattane yatırımları yapmış. Buraya kullanmış. 4 milyara yakın bir kredi çekmiş firma. 4 milyar 184 de geri ödemiş. Yani kasasına ekstradan 263 milyon daha para koymuş. Bunları zaten alt alta topladığınızda yenen paranın, yani yakılan nakitin nereye gitti burada gözüküyor. Burada önemli olan firmanın nakit yemesi veya işte patronlara para gitmesi, o bu şu değil arkadaşlar. Nakitleri nereye kullandığı önemli. Maddi duran varlık mı alıyor? Finansal borçları mı ödemeye çalışıyor? Ne yapıyor? Sizin burada buna bakmanız lazım. Kaldı ki şirketin işletme sermayesi de 2 milyar 388 milyon eksi de. Bunun sebebi tabi stokların artışı, alacakların da artışı ama stoklar kadar artmadığı için bu kadar da bir nakitlerine etki ediyor. Zaten bu parayı alsaydı bu kadar eksisi olmazdı şirketin. Yani net işletme sermaye döngüsüyle alakalı bir durum.
İzmir Demir Çelik için söyleyeceklerim bu kadar. Borçlu bir firma. Borçlu kadar aslında hasılatı da iyi ama hasılatının %10'u 12'si kadar sadece faiz ödüyorsa bir firma, burada durup bir düşünmek lazım. Kaldı ki sektörel olarak çarpanlara baktığımızda 1.50'lerde demir çelik sektörü, bu firma 4.5'larda işlem görüyor. O anlamda sadece o rasyoya baktığınızda biraz pahalı gibi gözüküyor. Biraz üzerinde gözüküyor. Öz sermaye karlılığına bakıyorsunuz, oradan da yetişmiyor. Hani orası biraz %50'nin falan üzerinde olsa bu rasyoların yüksek olması normal diyeceğiz ama oradan da biraz kaybediyor firma. O an inşallah düzeltir diyelim firma rasyolarını arkadaşlar. Kısaca analizim bu şekilde. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.